Dağılacağız inşallah. Bunu da ben okuyayım inşallah sürçülisan etmezsem. Küçük bir kız çocuğu gözyaşları içerisinde şöyle haykırıyordu. Sizin çocuklarınız yok mu? 4 yıldır babamı ve kardeşlerimi göremiyorum. Oyun çağında bir çocuğun yaşadığı travmayı hiçbirimiz tarif edemeyiz. İşin aslı 19 yıldır Doğu Türkistan tam bir cinnet halini yaşıyor. 11 Eylül sonrasında terörle mücadele bahanesiyle Doğu Türkistan'a yönelik artan baskılar bir yana, 2012 sonunda Xi Jinping ile başlayan, yani başkanları, liderleri aracılığıyla başlayan sürecin ayrı bir acı öyküsü var. Dünya üzerinde yaşamanın en zor olduğu Uygur, Kazak, Kırgız olma suçundan milyonların demir parmaklıklara mahkum edildiği Doğu Türkistan, nesli yok edilen milletlerden biri olma yoluna girdi. Dünya tarihinde bir milletin topyekün gözaltına alındığı, kadın erkek, genç yaşlı toplama kampları, çocuk kampları ve hapishanelere doldurulduğu, kalanların da aile olmak projesi adı altında evlerde Çinli gardiyanların insafına terk edildiği, insanların sokaklarda dahi yüz tanıma sistemleriyle adım adım izlendiği başkaca bir dönem var mı bilmiyoruz. Fakat bilebildiğimiz İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana kitlesel olarak en büyük özgürlükten men etme operasyonunun Doğu Türkistan'da yürürlüğe koyulduğunu görüyoruz. 2014 yılından itibaren teröre karşı sert darbe operasyonu ve ilan edilen 75 aşırılık belirtisiyle başlatılan keskin saldırılar 2017 Nisan'ından itibaren Doğu Türkistan genelinde yoğun bir şekilde kurulmaya başlayan ve sayılarının 1200'ü geçtiği belirtilen toplama kamplarında başka bir noktaya taşındı. Yani toplama kamplarını şehir dışına taşıyıp insanların gündeminden uzaklaştırdılar. Evlerinden, çocuk ve eşlerinden, anne ve babalarından, akraba ve arkadaşlarından, işlerinden, işkence ve mahrumiyetlerini yaşayan 8 milyon Doğu Türkistanlı Çin'in gönüllü mesleki eğitim kamplarında soykırıma uğratılıyor. Bir çadıra ya da pusulaya sahip olmak, mutfağında birden fazla bıçağı olmak, bu belirtilerden bazıları, pasaportu olmak, başörtüsü takmak, camiye gitmek, namaz kılmak, oruç tutmak, okulda ve resmi dairelerde ana dilini kullanmak bile bir kişinin toplama kampına gönderilmesi için yeterli sebeplerden bazıları.
Çin'in genel hukuk ilkesi olarak bilinen masumiyet karinesini hiçe sayan, suçu önceden önleme prensibiyle herhangi bir suçu bulunmayan ve mahkeme edilmeyen milyonlarca insan ayrımcılık, aşırıcılık ve terör suçlamalarıyla toplama kamplarına dolduruluyor. Burada kalabalık hücrelerde sırt üstü yatabilecek kadar bir yer bile bulamayan insanlarımız yoğun beyin yıkama faaliyetlerine ve işkencelere maruz bırakılıyorlar. Toplama kamplarında keyfi güç kullanımı, özgürlüğün ya İslam ülkelerini bu zulme karşı mobilize etmeli, harekete geçirmeli ya da kendini lağvetmelidir. Zira İslam İşbirliği Teşkilatı'nın mevcut tutumu Çin'i daha çok cesaretlendirmektedir. Türkiye bu zulmün bitirilmesi için öncülük yapmalıdır. Çin bu zulmü sonlandırıncaya kadar tüm dünya halkları için Çin mallarını boykot etmeye davet ediyorum.